Selamlar değerli dostlar. Sanal Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone telefonlarda güç tasarrufu modunu nasıl aktif edebileceğinizi göstereceğim. Bunun için ilk yapmanız gereken ayarlar kısmına giriyorum. Alt kısımda denetim merkezine geliyorum. Buradan tekrar biraz aşağıya kaydırdığımda düşük güç modunu görüyorum. Bunun yanındaki artı simgesine basıyorum. Ardından ise buraya eklenmiş olarak görünüyoruz kısma. Ana ekranıma dönüp denetim merkezini açıyorum. En alt kısımda şu anda eklendi. Size bu şekilde gelecektir. Kapalı olduğu için. Tekrardan basarak bu şekilde aktif edebilirsiniz. Aktif olduğunu da sağ üstteki pil simgesinin sarı olmasından anlayabilirsiniz. iPhone otomatik olarak %80'e geldiği anda güç tasarrufunu kapatacaktır. Bunu tekrar açmanız gerekmektedir. Bugün sizlere iPhone'da güç tasarrufu nasıl açılır bunu gösterdim. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videonuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız bir kısım varsa yorumlarda yazarsanız size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.